Herkese iyi günler. Ssangyong şirketi 2024 yılında Türkiye piyasasına bomba gibi bir hamleye hazırlanıyor. Ülkemizde satışta olan Torres modelinin %100 elektrikli evx versiyonu ile elektrikli araç piyasasına hızlı bir giriş yapmayı planlıyor. 1 milyon kilometre veya 10 yıl batarya garantisiyle potansiyel müşterilerinin güvenini kazanmak isteyen şirketin sağlamlığa ve güvenliğe büyük özen gösterdiğini söyleyebiliriz. 1.5 motor benzinli SUV aracı 2 milyon 471 bin fiyatıyla satışa sunan şirket, %10 vergi diliminde daha donanımlı evx modelini 1 milyon 695 bin liste fiyatıyla satışa hazırlanıyor. Araç daha satılmadan zamlandığını da belirtmemiz gerekiyor maalesef. Ön cepheden Jeep markasını anımsatsa da yan görünüşü Range Rover'ı çağrıştırdığını söyleyebiliriz. D-segment bir SUV olan evx modeli koltuklar dik pozisyonda 839, koltuklar yatay pozisyonda 1662 litrelik bagaj hacmine ulaşıyor. Dev rakibi Skoda Kodiaq ile hemen hemen aynı rakamlar diyebiliriz. 0-100 km hıza 8.11 saniyede çıkan EVX'in 175 km hızla sınırlandırıldığını görüyoruz. 204 beygir 339 Nm torka sahip elektrikli bu araç için çok da canavar diyemeyiz. Güvenlik opsiyon değildir sloganıyla yola çıkan evx modeli güvenlik donanımıyla ön plana çıkıyor. Aktif devrilme önleyici, yokuş iniş kontrolü, lastik basıncı izleme sistemi, bağımsız acil fren sistemi, şeritten çıkış uyarısı, şerit koruma asistanı, sürücü yorgunluk uyarısı, öndeki araç için hareket uyarısı, yan darbelere karşı kapı darbe kirişleri, trafik işareti algılama sistemi, elektronik stabilite programı, çekiş kontrol sistemi, ön çarpışma uyarısı, arka çapraz trafik uyarısı, yüksek gergili çelik yapı, darbe emici, özellikli kapı kirişleri, kör nokta uyarı sistemi, navigasyon ayara göre otomatik şerit değiştirme, akıllı adaptif hız sabitleme gibi bir çok yapay zeka destekli yardımcı sistem ve güçlendirilmiş şase ile güvenliğe büyük önem veriyor. Aynı zamanda navigasyon, ısıtmalı arka koltuklar, ısıtmalı ve soğutmalı ön koltuklar, elektronik park freni, kablosuz şarj, yağmur sensörü, ısıtmalı deri direksiyon simidi, elle kumandalı kapı perdesi gibi konfor donanımlarını da ihmal etmemiş.
Hızlı şarj edilebilme ve 635 km menzil ile rakiplerine meydan okuyan evx, bizden eksi notu sadece direksiyondan aldı diyebiliriz. Dışarıda ise elektrikli, katlanır ve ısıtmalı dikiz aynaları, 20 inç alüminyum alaşım jant, LED ışıklı gündüz farları, karartılmış arka camlar, sunroof donanımı sunuyor. Ne dersiniz? 2023 yılında Çinli şirketlerin yakaladığı başarıyı Koreli Torres evx yakalayabilecek mi? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Donanım ve paketleri videonun sonuna bırakıyoruz, inceleyebilirsiniz.